Devam ediyoruz İlim Meclisi programımıza. Sizlerden gelen sorularımızı hemen tek tek hocama soruyorum. Hocam ben de aşırı derecede evham korku vardı. Hocam bu samyeli cini dedi. Bu nedir ve neden olur?
Bunu kim dedi?
Bir tane hocası demiş.
Tamam. Şimdi sam, sam yeli ve sam rüzgarı var. Doğrudur.
Hı hı.
Bu olur. Ama bu korku biraz önce bahsettiğimiz gibi. Yani böyle iğnelerle miğnelerle olsa bu başka bir şey.
Hı hı.
Ama e, bazen insanlar böyle kendi kendilerine acaba bir şey oldu olacak. Yani unuttuğunda, daldığında, böyle televizyon izlediğinde veya kalabalık bir yerde bir şey yok. Ama aklına mesela bir korku, bir heyecan gelir böyle sanki bir şey oldu olacak.
Hı.
Eğer şurasında bir şey yanıyorsa o bir sam, samyelidir. Ama eğer devamlı korku varsa, aşırı devamlı bir şey varsa o panik atak, doktora gidecek.
Ha.
Samyeli, sam rüzgarı da ben her zaman anlatıyorum. Bu tür şeyler geldiğinde insanın aklına böyle bir korku geldiğinde, yani diyelim biz burada oturuyoruz, sohbet ediyoruz, hiç problem yok. Biraz sonra bakarsın ki terden bir su olursun, işte ölüm korkusu gelir aklına. Ha, ha öldüm öleceğim, ha bir şey oldu olacak. Bu iki yönlüdür. Bir tanesi sam rüzgarıdır, bir tanesi de panik ataktır. O doktorluk. Bunun ilacı şu, bizimle ilgiliyse şu. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ağzımı yutacak yalnız. Hmm. Şöyle yapacak. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yutacak üç sefer. Aklına geldi değil mi? Geldi. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu yuttuğu an üç sefer hem bir derin nefes almanın hem de o ayı şeyin ona o kadar faydası olacağını anlayacak. Eğer geciyorsa anlar ki fasafisodur. Onu zaten vur tekmeye gitsin.
Hocam bir gece kalktım nefes alamıyorum.
Evet.
Yani boğuluyorum resmen. Bunu bir programda anlatmıştım. Gittim hocam mutfağa, camı açtım. Böyle bir hava bir vurdu bana hocam. Koydum elime hemen. <laughs> Ya, ondan sonra böyle biraz da rüzgarın şeyiyle falan bir rahatladım hocam.
Rahat, kesin rahat. Çünkü derin nefes ve okuduğunuz şeyin çok önemi var.
Ha. Aynen öyle.
Yani azim olan Allah.
Bir de Ayet-el Kürsi falan da okudum. Felak Nas onları da dedim bir okuyayım.
Sen sen zaten bu işte yarıya hoca oldun burada yani.
<laughs> Aktar oldum.
<laughs>
Her şey oldu hocam. Hocam.